Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalım Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün e, Miya'mın iç sayfalarının hepsine birlikte bir bakacağız. iki bin yirminin ajandasıydı arkadaşlar bu. E, şimdi şu andaki düzeni nasıl bilmiyorum. Gayet keyifli kullanmıştım esasında ama bir takım aksilikler, hayatımdaki bazı değişiklikler sebebiyle e, farklı ajandalar aldım ara ara. Bu yıl ajanda almadım sanırım. Ama gelecek yıl için tekrardan Mia almayı düşünüyorum. <laughs> Bu ajandamı gördükten sonra o eski hissettiğim, nasıl diyeyim, e, o huzur duygusunu tekrar hissettim. Eski hissettiğim şeyler tekrardan geldi, böyle tanımı çok olmayan. Şimdi iki bin yirminin takvimi var burada bu şekilde. Burada küçük alanlar ayrılmış. Burayı kullanmamışım. Teller de biraz yamulmuş. Ikigai kısmı var. Bu esasında çok mantıklı ve kullanışlı ama o dönemde benim şeydi. Bir yandan sayfaları da geçeyim. Aa, çok güzel. Ya misketimle dantelimin bu resmini çok seviyorum. Kesinlikle. Hala görmek istiyorum şu kuzey ışıklarını, Allah nasip ederse inşallah dünyadan göçmeden. Ne diyordum? Ee, o dönemde ben iki bin on dokuzda K P S S'ye girmiştim. iki bin on dokuz Eylül gibi puanlar açıklanmıştı. Sıralamam açıklanmıştı. Olacağı kesindi yani, atanacağım kesindi. Ama bayağı bir beklemeye aldılar bizi. Daha sonra iki bin yirminin Mart'ında nihayet lütfettiler diyeyim. Atama açtılar. Bizim atama işlemlerimiz gerçekleşti. Nereye atandığım belli oldu ki Milli Eğitim'de öğretmenim. Milli Eğitim ataması direkt okul bazında oluyor. Şehir bazında değil. Atandığım okul dahi belliyken bizim e, ne deniyordu ona? Kararname miydi? Tam hatırlamıyorum arkadaşlar belgenin adını. Onu okula göndermedikleri için sigortamız başlamadı. Pandemi geldi zaten biz atandıktan birkaç gün sonra. Ee, ve birkaç ay sonra başlattılar. Hatta Mart'ta atandık. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz değil, Haziran. dört ay sonra Haziran'ın sonunda başlattılar. Yani o dönemde <laughs> şey gibi oldu. Mia'dan ziyade kendi dertlerimi anlatıyormuşum gibi. O dönemde arkadaşlar hani şeydi böyle, bir şeylerin olmasını istiyorum. Neyin ne olacağı esasında belli ama aynı zamanda neyin ne olacağı belli değil. O kadar karışık ve sıkışık bir dönemdi ki gelecek hedefi koymak ya da bir şeyler için karar vermek çok da mantıklı gelmiyordu. İçimden de gelmiyordu zaten. Aralık ayının aylık düzeniyle başlıyor. Bu etiketler e, şey Carpe Diem'in etiketleriydi galiba. Böyle minnoş bir yılbaşı teması hazırlamışım. Kasım'ın birkaç günü aralığa geçmiş. O yüzden onun haftalık düzeni var. Bu etiketler yanlış hatırlamıyorsam Mia'nın etiketleriydi. E, derle topla çalkalı neşeli kağıtlardan, D T C neşeli kağıtlardan da bazı parçalar kullanmışım. Diğer sayfaları <laughs> biraz daha hızlı geçeceğim. Ha bu arada şu kısımların hepsi turuncuydu arkadaşlar. Ben buraların hepsini böyle kapatmıştım. Bant kesmiştim. Bu içteki renk neyse ona uygun olarak temamı ayarlamaya çalışıyordum.
Netlik gitmiş gibi biraz. Birazcık parlaklığı arttırsam daha iyi olacak sanırım. Bunlar Miya'nın içinden gelen kendi etiketleriydi. Alışkanlık takibi ve bantlar benimdi. Bu D T Ç neşeli kağıtların e, etiket setiydi. Bunların birçoğunun videosu yanlış hatırlamıyorsam YouTube kanalımda var zaten. Haftalık plan, aylık plan videolarına girerek bakabilirsiniz. Bu yine D T Ç neşeli kağıtların etiketlerini kullanarak hazırladığım bir haftalık düzendi. Allah'ım şu kitin güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel şeyler varmış. Hmm, yüzleşme kısmı. İyikilerim, müziğim, sohbetim, ah, ağladıklarım, top üç, game night, televizyon koymuşum, e, izlediklerim yazmışım. Aldıklarım, içtiklerim, keyif için yaptıklarım ve hislerim olarak gruplara ayırmışım. Her ayın başında bu şekilde e, işte ne yemeli, ne yapmalı, neleri denemeli gibi bölümler vardı. Hala var mı bilmiyorum. O yüzden var, <laughs> geçmiş zamana yönelik olarak kullanıyorum cümleleri. Ocak ayının aylık düzeni. Ay şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Ay ne kadar hoş. Kesinlikle çok keyifli. <laughs> Bu yine Amerika'dan aldığım etiketlerden e, kullandıklarım var. Fiyonklar e, D T Ç neşeli kağıtlardan da. Diğer kitlerin hepsi yine D T Ç neşeli kağıtlardan. Ocağın yüzleşmesini boş bırakmışım. Şubat'a geçiyoruz. Inspiration and Ideas yazıyor burada. Ee, diğer aylarınkini de boş bıraktım yanlış hatırlamıyorsam. Bahsettiğim sebepten ötürü arkadaşlar. Şubat'ta sözlü sınava gitmişim. Ee, Allah'ım şunların güzelliğine, umarım kamera topluyordur bunları. Şunlar folyolu. Kamera biraz yukarıda kalıyor. Ayağa kalkmıştım da. Şu etiketler e, Chapters ya da Chapter Planner'dı. Ajanda mı? Tam hatırlamıyorum. Onlardan çıkan etiketlerdi. Pardon. Yüzleşme kısmına giriş yapmak istemişim ama yazamamışım. Başardıklarım, pardon başarılarım, hatalarım, şarkılarım, gezip gördüğüm yerler, sevinçli haberler, filmler olarak ayırmışım. Ve Mart'a geçiyoruz. Mart'ın aylık düzeninde pek bir şey yapmamışım. Atama sonuçlarının açıklanması, atama tercihleri varmış burada. on sekizinde açıklanmış sonuçlar.
Bir haftalık düzen. Mart denince tabii insanın aklına direkt yeşil geliyor. Aa, pembe de yapmışım. İç kısmı pembe diye. Bunların çoğu washi tape. Şunlar falan. D T Ç neşeli kağıtlardan şans etiket kitiydi yanlış hatırlamıyorsam. Yine şans etiket kitinin e, şeffaf etiketlere kendim için bastığım haliydi bu. Aa, bunu hiç satışa sunmadım ama çok ponçik. Şunlara bakar mısınız? Çok keyifliydi bu da. Hazırlaması hatırlıyorum. Geçiyoruz Nisan'a. Nisan alt kısmını biraz dekore etmişim. Nisan aylık düzenim. Dükkana ağırlık vermişim sanırım burada. Aa, bu etiket kiti benim çok hoşuma gidiyordu. Hazırlamışım ama şey yapmamışım. E, planımı yapmamışım arkadaşlar. Yine en başta bahsettiğim sebeplerden ötürü. Bu etiket kiti de kesinlikle çok keyifli. Fiyonk'tu yanlış hatırlamıyorsam etiket kitinin adı. Aa, evet. Ya baktıkça vallahi böyle şey oldu. Çok hoş oldu içi. <laughs> İç kısımlarını okumuyorum. Ee, artık özel bir şey var mı yok mu onu da bilmiyorum. Mayıs'ın aylık planı. Mayıs'ın haftalık planında burada mor gri kullanmışım. Burada pembe etiketler kullanmışım. Ha, bunu çizerek yapmıştım. Bir yandan dert yakınıyordum. Ay, hatırlıyorum bu videoyu. Bayağı iki sayfa var sandım, pardon. Bayağı uzun bir videoydu. Tamamen çizimlerle yapmıştım bunu. Mayıs. Ve geçiyoruz Haziran'a. Haziran'da işlemler ve evet Haziran'da işlemlerimiz vardı. Pardon, henüz taşınmamıştık. Kafeler açılıyor. <laughs> bir Haziran iki bin yirmi. Burada yapılacak işler. Burada yine yapılacak işler. Burada yapıla-, <laughs> yapılacak işler için etiket koymuşum, bırakmışım. Gerisi yok. Bu evet, Tiny'nin çıktığı yere gidişimiz, e, Arda <laughs> manzaralı. Onları çekmiş koymuşum. Okulumun ilk resmi. Burada Misket'in doğum günü otuz Haziran, beşinci doğum günüymüş. Geçen gün otuzuncu pardon otuz diyorum, yedinci doğum günü için video çektim. Böyle kedi temalı yapmışım. Ve Temmuz. Temmuz'un aylık düzeni yok. Haftalığı var mı? Haftalığı da olmayabilir. Aa evet, bu şekilde asetat ayarlamıştım ben. Şöyle sayfayı bir dakika kameradan bakıp da göstereyim size. Mia veya bu şekilde telli ajanda kullananlar için bu kurtarıcı oluyor arkadaşlar. Şimdi buraya bir şeyler yazıyorsunuz ya da planınızın kabasını hazırlıyorsunuz ya. Bu şekilde durunca şuraya yazmak zor oluyor ya da şeyde masanızın üzerinde çok yer yoksa genellikle böyle kıvırıyoruz. Kıvırarak kullanmak daha rahat oluyor.
Ama yer ıslak olabiliyor ya da herhangi bir şey olmuş olabiliyor. Buradaki mürekkep aşağıya dağılacak olabiliyor. Şöyle şeffaf bir asetat eğer ayarlar koyarsınız siz de bu tarafı yaparken altı koruyor. Buraya geçtiğinizde de tekrardan buraya geçirirseniz diğer tarafı korumuş oluyor. Ben bu asetatı hazırladıktan sonra kameraya <laughs> yerleştireyim. Hazırladıktan sonra şuralarını delgeçle deldim. Ve buralardan makasla küçük kesiler attım. Bu şekilde rahatlıkla takıp çıkartabiliyorum. Bir tane boş sayfasını alıp da deliklerinin hizasını ayarlamıştım. Ondan sonra bunu hazırlamıştım. Birazcık bir şeyler planlamışım ama çok değil. Buralarda boş. Geri kalan kısmı boş olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Çünkü Haziran'ın geri kalanı ve Ağustos bizim e, şeydi. Taşınma vaktimize denk geliyordu. Hızlıca bakıyorum. Ha, şuralar pembe, pembe diyorum. Turuncu demiştim ya videonun başında. Bu şekilde arkadaşlar. İç kısmı farklı. Burası hep turuncu. Sürekli de bir şeyleri turuncuyla e, uyumlu hale getirmek benim için zor olacağından pembe olsa uyumlu hale getirebilirdim. Turuncu çünkü benim çok da kullandığım bir renk değil. O yüzden onların hepsini kapatmıştım. Allah'ım çok güzeller, minnak minnak. Ve Eylül. Eylül'de var mı planımız? Eylül. Aa, bu şeyden ötürü. Ağustos'ta Tahir'in çıktığı şehre taşınmıştık. O zamanlar evliydim arkadaşlar. Sonra ayrılmamız gerçekleşti. Ee, Ağustos'ta biz oraya giderken, taşınırken ben bu ajandamı burada unutmuştum. Memlekette unutmuştum. O yüzden götürememiştim. Daha sonra da evet, daha sonraki kısımlar yok hatta. Tabii daha sonra da yazın geldiğimde galiba, yazın dediğim bir sonraki yazda geldiğimde elime geçmişti. Hatta Skinny Mia satın almıştım o arada kullanabilmek için. O da bir talihsizlik yaşadım. Benim Skinny Mia'mın basımı hatalıydı derken başka bir ajandaya geçmiştim. Evet, hatırlıyorum şu anda bahsedince. Aralıkta bu şekilde boş yine. Komple boş. Arka kısmında şöyle sayfaları vardı. Ben bunları kullanmadım. Hedef planlayıcım, işte aksiyon adımları, hedefler, başlangıç, bitiş, süre şeklinde kullanışlı esasında. Ee, bunu şey yapabilirim aslında. Şu kısmını, yani planlayıcı değil de ajanda olarak e, ayarlanmış kısmını Haziran'dan sonrası için, yani ikinci yarısı için yılın kullanabilirim. Fatura takibi, alışkanlıklarım, sağlık takibi. Şu sağlık takibinde çok şükür hani benim bir şeyim yok. Gerçi memlekete geldikten sonra vücudum çöktü. Anne babamı görünce muhtemelen <laughs> artık hani dayanmama gerek yok dedi vücudum. Ee, bir süredir hastaydım. Ee, İyileştim çok şükür ama bunu dediğim gibi misket ve dantelin aşıları için kullanabilirim. Kilo takibi yine miskete biraz kilo verdirmeye, dantele de kilo aldırmaya çalışıyorum. Onlar için kullanabilirim. Alışveriş listesini kesinlikle kullanmam lazım bu sıra. Böyle bir şey çok da kullanışlı olur benim için var ya. Ay iyi ki şunun sayfalarına birlikte bakalım videosu çekmek aklıma geldi de buraları fark ettim. Okuma listesini kesinlikle kullanmalıyım. Gerçi şey var. E, online olarak okuduğum ve dinlediğim kitaplar da var Storytel'den. Onları da eklerim. Film dizi listesi, bilgisayarım olmadığı için film dizi izlemiyorum. Şu anda yeni evimde televizyonum da yok zaten. Aa, burada güzel kağıtlar vardı. Bunları da yine kesip diğer ajanda ve günlüklerimin içinde kullanabilirim. Gerçi o zaman Mia'ya ihanet mi etmiş olurum? Olmam herhalde, değil mi? <laughs> Ay olur muyum? Kötü hissettim. Buradan kesip oraya koyarım deyince. Aa, iki bin yirmi ideal günüm. Bakayım. İki alternatif ideal gün ayarlamışım galiba. Evi havalandırma, çocukların tuvalet su mamaları, sabah suyu, hafif kahvaltı, uyanış, yatakta çocuklarla keyif, sabah sporu, kahve, günün planı, ev işleri, detay işler. Günün planı burada. Hobilerim, YouTube videoları, oyunlarım, projelerim, kişisel bakım, kişisel gelişim, boş dinlenme, duyma. Ha, bu kendimi dinleme zamanları muhtemelen. Ne zaman, hangi ayda hazırladığımı bilmiyorum. Akşam yemeği, bulaşıklar, mutfak toparlama demişim. Film, YouTube videosu, film dizi YouTube videosu, oyun arkadaşlarımla sohbet, toplantı, muhabbet, meyve çayı, meyve, çocuklarımla oyun demişim. Burada neler var? Ha, burada hoşuma giden keyifli şeyler var. Sabah, aa bir şey değil mi? Şey, e, neydi? Lavantalı yeşil çay denediğim yıldı benim bu iki bin yirmi. Ayını tam olarak hatırlamıyorum. Ben onu şey yapıyordum böyle. Normal sıcak suya değil de içme suyuna koyuyordum. İçme suyu sıcaklığındaki suda hafif demleniyordu. Böyle lavanta çayı içmiş gibi oluyorsunuz. Çok keyifli oluyordu. Ay ondan tekrar alayım hatta. Sonra bakalım. İlk başta burayı hazırlamayı düşünüp sonra vazgeçmişim galiba. Damgalarımı basmışım şuraya. Kalmış. Arkasında bir şey var mı? Çok da vaktimizi almayayım bir şey yoksa. Burada güzel sayfalar var yine. Buraya birkaç çizim denemesi yapmışım. Renkler nasıl duracak diye baktım muhtemelen. Burada da renkler ne şekilde duruyor, hangisinin şeyi, numarası ne, onları yazmışım. Ve bu kadar. Yani esasında bakacak olursak Ağustos'a kadar dersek altı aylık Mia.
<laughs> iki bin yirminin ilk altı ayında kullandığım düzenim böyle gördüğünüz şekildeymiş. Umarım izlemesi keyifli bir video olmuştur arkadaşlar. Ee, bir şey diyecektim ben size, unuttum. Gel, heh, gelecek sene için, iki bin yirmi üç için ajanda seçimlerinizi yapmaya başladınız mı? Ben biraz erken mi kıpırdanmaya başladım bilmiyorum ama gözüm böyle şeyde, Mia'yı gördükten sonra Mia mı alsam diye bir düşündüm. Henüz internet sitesini açıp bakmadım ama kesin çok güzel şeyler katmışlardır siteye diye düşünüyorum. Kapağını böyle daha ponçik bir şey seçerim. Ben bunu kış... Ha bu arada kapak şey arkadaşlar, şöyle çıkarılıp takılabiliyor. Yeni kapaklar alabiliyorsunuz. Ben bunu kış için almıştım. Ee, baharda yazın falan da yeni kapaklar alırım diye düşünmüştüm ama dediğim gibi o zamanki durumum pek e, şey değildi, elverişli değildi bu tip şeylerle uğraşabilmek için. Kafam dinç değildi yani. Ee, karar verdiniz mi? Düşünmeye başladınız mı? <laughs> Ben erken mi düşünmeye başladım acaba? Neyse, yorumlara yazarsanız yorumlarda buluşuruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ha, bu arada bir sonraki videoyu bundan önce çektim arkadaşlar. Temmuz ayı aylık plan videosu gelecek bir sonraki videoda. Gayet keyifli oldu o da, izlemenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.